Sevgili Leon Sports ailesi, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Özellikle şunu da söyleyelim. Katıl grubumuzda yani
Akıyor bu akşam maşallah.
katıl butonu var orada, katıl sekmesi. Çok ucuz, çok cüzi bir
Para önemli değil. Çok para önemli.
miktar aramıza katılabiliyorsunuz. Orada yüksek oranlı kuponlarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Üyelerimize destek olma amaçlı. Onları da orada paylaşıyoruz. Şampiyonlar Ligi, yani hafta içi Salı, Çarşamba, Perşembe Avrupa Ligi ile ilgili de bir tane kuponumuz olacak orada.
Her gün buradan börek yiyorum, börek.
Onu da kaçırmamak için katıl butonundan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Spor Toto'ya da oradan ulaşabiliyorsunuz. Bugün siz sevgili dostlarımızla aktarmak istediğim maç 11 Mart Salı gününden Şampiyonlar Ligi Bayer Leverkusen Bayern Münih derbisi olmuş olacak sevgili dostlar bakıldığında. Bu maçla ilgili görüşlerimi aktaracağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bu iki takım karşı karşıya geldi. Bayern Münih farklı bir galibiyet aldı. 3-0'lık bir galibiyet aldı. Aynı zamanda bir de kırmızı kart gördü Leverkusen cephesi. Son dönemlerde bu iki takımın karşılaştığı maçlar biraz keyifsiz geçiyor. Biraz böyle Galatasaray-Fenerbahçe vibe'ı veriyorlar bunlar oyunlarını oynarken ama bu maçta farklı şeylerin, senaryoların yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü burada bir puan yok. Yani şampiyonluk muhabbeti yok, hiçbir şey yok. Final değil. Bayern Münih cephesinden bakıyorum özellikle de. 3-0 kazandıkları maçın rövanşına çıkacaklar. Skoru korumak isteyeceklerdir. Bulacağı boşlukları çok iyi değerlendiren bir Bayern Münih olacaktır büyük ihtimalle. Aynı zamanda tamamen istediğimiz oyunu, yani o Leverkusen'dan özlediğimiz geçtiğimiz sezonun bu dönemlerine denk gelen oyun var yani o çok etkili oyunu oynayan bir Leverkusen göreceğiz büyük ihtimalle. Keyifli bir maç bekliyorum. 2-2 skorum var bu karşılaşma özelinde. Her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var bu maçta benim ideal tercihim sevgili dostlar. Bunun altını çizeyim. Almak isteyen dostlarımız olursa değerlendirebilirler. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Bu maçla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. Skor tercihlerinizi çok merak ediyorum. Onu da yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Takip edeceğim hepsini. Bunu bu şekilde noktalayalım. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizden ricamızdır sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet, Leon Sports ailesi, hepiniz yeni yayınımıza hoş geldiniz.
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım.
Hafta içi biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi bülteni var. Yine çarşamba da öyle. Perşembe Avrupa Ligi maçlarımız var. Perşembe programımız yayında olmayacak. Onun bilgisini vermek isteriz. Çok güvendiğimiz bir tane tek maçı Instagram adresimizde yayınlayacağız. 1500-2000 seviyesinde beğeni gelirse tek maçımızı 4 arkadaşımızın vermiş olduğu tek kararıyla bir tane güvenli maçı sizlere Instagram adresimizde yayınlayacağız. Açıklamalar kısmında mevcut. Desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ederiz. Tabii ki de programlarımıza inanılmaz destek gösteriyorsunuz. Gerek beğenilerinizle gerek yorumlarınızla mükemmel bir kitle var arkamızda.
Destek istiyorum sizden.
Ben öncelikle hepinize yayıncı arkadaşlarım adına da çok teşekkür ederim. Özellikle de katıl butonuna taleplerden dolayı da çok teşekkür
Akıyor bu akşam maşallah.
ederiz. En üst seviyedeki grubumuza katılan arkadaşlarımız bizim 4 kişinin birer tane maç seçip dörtlü kombinlerini görebiliyorlar. Yine Şampiyonlar Ligi'nde de bu kombinlerimizi takip edebileceksiniz. Aramıza gün geçtikçe gün içinde 30 kişi, 40 kişi, 50 kişiye kadar
Yok.
Bu sayılar çıkıyor. Rekor bir katılım var. Ben tekrardan oradaki arkadaşlarıma da teşekkür ederim ve başarılı gittiğimizi de düşünüyoruz. O yüzden taleplerinizden dolayı da teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Tabii ki de sorduğunuz sorularınız, görüşleriniz, eleştirileriniz varsa mutlaka yorumlara bırakacaksınızdır. Bugün benim sizler için seçmiş olduğum mücadele Salı bülteninde Liverpool Paris Saint Germain'i ağırlıyor. İlk maçı zaten hepimiz izleyip gördük. İnanılmaz seviyede bir Paris Saint Germain oyunu vardı. Liverpool tabii ki de istediğini aldı. Kendi sahasında oynayacak. Temkinli bir futbol zaman zaman göreceğiz. Tabii ki de Paris Saint Germain'e ayak uyduracağı maçın içinde bazı senaryolarda gerçekleşecektir. Paris Saint Germain performansı zaten son dönemde top seviyede devam ediyor. Her ne kadar burada çok potansiyelli, Şampiyonlar Ligi'nde büyük izler bırakmış gerisinde olan bir takım olmasa da Paris Saint Germain son dönemdeki oyunu mükemmel bir şekilde gidiyor. Hafta sonu yine değerlendirmesini yapmıştık Rennes mücadelesinde ama biraz antrenman moduna döndü. Son dakikalarda gelen gollerde 4.5 altında bir Paris galibiyetimiz yatmıştı. Paris Saint Germain temkinli başlamayacak bu maça. Saldırgan bir tavırla başlayacak. Tabii ki de burada tecrübe faktörü çok önemlidir. Liverpool'un bu maç içinde elinden gelenin fazlasını yapabileceğini de zaman zaman göreceğiz ama Paris Saint Germain'e gol lazım. İlk yarıdan gol lazım. Maçı sonradan götürüp de sonradan bulacağı golle maçı koparma potansiyeli hele ki Liverpool gibi tecrübeli bir takım karşısında bu deplasmanda inanılmaz seviyede zor olacaktır. Paris'in tempolu başladığı ilk yarıda Liverpool kalesinde bulacağı en az 2 tane 3 tane net pozisyonun bir tanesini değerlendireceğini düşünüyorum. İlk yarı maça ilk 45 dakikaya Paris Saint Germain golüyle seyirci oluruz diye düşünüyorum. Aklınıza yatıyorsa benim için bugün tek tercihim Paris Saint Germain'in takım golü ilk yarı atacağıdır. 1.86 gibi güzel de bir oran vermiş. Desteklerinizden dolayı da teşekkür ederiz. Hafta sonu programımız Perşembe günü sizlerle canlı yayında olacak. Yine güzel bir challenge bizleri bekliyor. Hepinize bol şanslar dilerim. Keyifli bir Şampiyonlar Ligi günü dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sevgili dostlar merhabalar. Hepinize selamlarımı iletiyorum.
Selamun aleyküm.
İnşallah keyfiniz ve saatiniz yerindedir. Hafta sonu için öncelikle hepinizi tebrik edeyim ve hafta içi programımızdan yine sizlere sesleniyoruz.
Ben aileme sesleniyorum.
Her zamanki gibi bizlere beğeni ve abone desteklerinizi gönderirseniz çok çok minnettar kalırız sizlere, her zaman söylüyoruz ve şimdiye kadar gönderdiğiniz beğeniler için de çok çok teşekkür ediyorum.
Allah senden razı olsun.
Dediğimiz gibi ekip olarak dolu dizgin gittiğimizi düşünüyoruz. Yapmış olduğumuz yorumlardan umarım faydalanıyorsunuzdur. Kaçışlardır, onun dışında ideal değerlendirmelerdir, daha yüksek değerlendirmelerdir. Bunları sizlere bırakıyoruz ama yapmış olduğumuz yorumların oldukça isabetli olduğunu şahsen ben düşünüyorum.
İşi koymak başka bir şeydir.
Sizler de öyle düşünüyorsanız her zaman söylediğim gibi desteklerinizi bizden esirgemeyiniz efendim. Şimdi ben çarşamba günü İngiltere Championship'ten bir mücadele seçtim. Şampiyonlar Ligi haftası olabilir ama biliyorsunuz genelde kendi kanalımda da
Var. Gucci Mucci hepsi bende var.
Yıllardır Championship'i değerlendirmeyi sevenlerden bir tanesiyim. Stoke'la Blackburn Rovers oynayacak ve 2-4'lü formasyon sistemini karşı karşıya getirecek bu mücadelede ki hani Blackburn Rovers tarafında Valerian İsmail hocamızın olduğunu da biliyoruz. Onun bu sezon dörtlü formasyonu tercih etmesi enteresandı sezon başından itibaren ama oyuncu profillerine göre bunu yaptığını net olarak görebiliyoruz. Tabii bu karşılaşma neden zor gözüküyor?
Bende var. Gucci Mucci hepsi bende var.
Çünkü Stoke City'nin son dönemde Stoke Wall dediğimiz
I don't speak thank you. I don't know.
savunmayı çok iyi yapan kimliğinin dışına çıktığını da çok net olarak gördüğümüz için zorluk seviyesi yüksek karşılaşmalardan bir tanesi. Çünkü Stoke City'nin son iç saha maçı 0-0 berabere sonuçlanmıştı. Watford'la oynamış oldukları maç. Ancak Blackburn Rovers'ın son 3 karşılaşmasına baktığımızda oldukça gollü mücadeleler oynadığını görebiliyoruz. Tabii ki dörtlü formasyon sisteminin karşı karşıya geleceği bu karşılaşmada çok alanın da olacağını düşünmemekle beraber goller yönünden tercihte bulunmak epey bir riskli oluyor. Doğrudur kesinlikle. Ancak ben iki takımın goller yönünden çok üretken olmasa da bu mücadelede mental ağırlıklı bir sonucun çıkabileceğini, oranın yüksek olmasına rağmen ona çok fazla bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok ideal bir şey olmayabilir ama benim bu karşılaşmadaki tercihim 1-1 veya 2-1 mücadelenin sona erebileceği şeklinde. Belki marjı kullanırsınız ama ben biraz daha riske götürmek istediğim işi 1.75 gibi bir orandan karşılıklı gol var tercihini bu mücadelede sizlere sunmak istedim. Evet, burada Blackburn Rovers'ın gol atarı biraz daha makulmüş gibi gözüküyor. Stoke çünkü riskler alıyor evinde. Stoke tarafının gol atamama ihtimali görünse de aslen ben Stoke City'nin gol atabileceğini düşünüyorum ve 1-1, belki sonlara doğru maçın 2-1 olabileceğini bile düşünüyorum efendim. Fikrim bu yöndeydi. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Evet sevgili Leon Sports izleyicileri, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hafta içi sizlere Şampiyonlar Ligi'nden yine her birimiz birer tane maç yorumlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu hatırlatayım, tabii bu maçlar iki ayaklı rövanş
Hadi canım.
maçları, rövanşlı maçlar olduğu için her ne kadar ikinci maçta ilk ayakta alınan skorlara göre daha kolay tahmin ediliyormuş
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
gibi görünse de her şey değişebiliyor. Zaten hatırlarsınız, özellikle bir Barcelona Benfica arasında oynanan ve Paris Saint-Germain Liverpool arasında oynanan maçlarda neler olduğunu izlemediyseniz de özetlerini izlemişsinizdir. Paris Saint-Germain'in neredeyse 5-6 tane 5-6-0 yenebileceği maçı ki daha fazlasını da kaçırdı. Atamayıp atamayıp işte futbolun da altın kuralı var, yazılı olmayan atamayanı atarlar. Liverpool kaleciyi bir kere yere yatırdı. Onda da golü attı ve 1-0 kazandı. Tabii ki Barcelona yine 10 kişi kalmasına rağmen. Yani maçın içinde her an her şey olabiliyor. Benfica atamadı atamadı, işte Barcelona attı kazandı. Yani erken gelen bir gol, ne bileyim defansa çarpar girer, bir duran top, bir penaltı, bir kırmızı kart her şeyi değiştirebilir. O yüzden yüksek misli girmemenizi önermekle beraber ben bu hafta Real Madrid Atletico Madrid'i ağırlayacak. Geçen hafta bu maçta ben başarılı olmuştum.
Ne istersen
Şansımızın da yardımıyla tabii ki hem karşılıklı gol varını idealde hem de ev bir farklı kazanırı 2-1 skoruyla beraber geçen maçını tahmin edebilmiştim.
Tamam tamam tamam.
Bu sefer de yine bakalım tahmin edebilecek miyiz? Zor bir tahmin olacak tabii ki, hem ideal hem yüksek oran vereceğim ama şimdi ilk ayakta
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci.
tabii ki 2-1 galip gelen bir Real Madrid var. Acelesi yok yani bu maçta. Yani bekleyen taraf olacaktır. Biraz temkinli başlayacaktır. Burada Atletico Madrid'in uzatmaya götürmesi için kazanması gereken bir maç. Hatırlarsanız ilk maçta Rodrigo ile öne geçmişti daha maçın başında. Mesela bazı maçlarda da böyle olur. Daha sonra Julian Alvarez'in attığı harika golle birlikte beraberlik geldi ve Brahim Diaz attı mesela.
Yeni bir kişiyle denemek istemediğimden dolayı. Yani bu.
Öyle de bitti mücadele. Şimdi burada dediğim gibi Atletico Madrid tarafı yenmek zorunda olan taraf uzatmaya götürmek için dediğim gibi Real Madrid'in acelesi yok. Üstüne gelmesini bekleyecektir. Yine kontralarla Rodrigo ile olsun, Vinicius'la olsun, Mbappe ile olsun yine kontralarla geçiş oyunlarıyla gol bulmaya çalışacaktır. Tabii offside'da kalmazsa Mbappe çok offside'a düşüyor biliyorsunuz. Real Madrid tarafında tabii kaleci performansları da önemli burada. Hem Courtois olsun hem Oblak olsun. Şimdi bu maçta benim önereceğim şey bir kere ilk golü Atletico Madrid atsa da bu sefer temkinli olacaktır. 2-3'ü kovalamayacaktır öncelikle. Çünkü 1-0'da da uzatmaya gidiyor biliyorsunuz. Real Madrid atarsa zaten iş biter gibi ama Atletico Madrid yine daha fazla saldıran taraf olacaktır. İdealde belki karşılıklı gol var alınabilir. Belki 1.50 gibi oranlardan ama ben maçın genel olarak 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Onun da 2 civarı oranı olur herhalde. Hani 1-1, 2-0, 2-1 ama aslında aklımdan geçen skor 1-1. Yüksek orandan önereceğim tercihse beraberlik şeklinde olacak herhalde. Onun da daha oranlar açılmadığı için 3.30 şeklinde bir oranı olabilir diye düşünüyorum. Yüksek orandan tek başına ya da sistemde değerlendirebileceğiniz önerim beraberlik olacaktır. Beraberlikte Real Madrid yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. İdealden karşılıklı gol var denemesi yapılabilir dediğim gibi. Orta derece riskte 2-3 gol ideal olacaktır. Yine 2 orandan en riskli tercihte yine yüksek orandan beraberlik 3.30 civarı olacaktır herhalde. Bakalım öyle mi olacak? İnşallah yine doğru tahmin edebiliriz sevgili dostlar. Umarım zevkli, tempolu, güzel bir maç olur yine. Beğeni desteklerinizi bekliyoruz yine her zamanki gibi. Beğeniler için teşekkür ediyoruz. Katıl butonumuzda da yine güzel maçlarla kazandırmaya devam ediyoruz. Tahmindir. Dediğim gibi olur olmaz aklınıza yatıyorsa aklınıza yatan tercihi alabilirsiniz. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.